Şimdi Venbey Yatırım'a soralım. Bakalım bu fiyatlar neden böyle? Barış Ürkün var karşımızda. Barış merhaba. Ben biraz genel havayı sormak istiyorum. Borç sonrası risk iştahında artış sürüyor. Sizin bakışınıza göre piyasalardaki bu olumlu hava genel risk iştahı anlamında kısa vadede sürebilir mi?
Merhaba, iyi yayınlar. Evet, son derece yoğun türbülansla başladığımız Ocak ayının devamında Avrupa Merkez Bankası ile başlayan, daha sonra Fed ile devam eden ve bugün de Japonya Merkez Bankası ile tamamlanan bir teşvik önlemleriyle nispeten olumlu bir şekilde Ocak ayının son işlem gününü tamamlayacağız gibi görünüyor. Yani bu sabah kalktığımızda, baktığımızda işlemlere ilk olarak Japonya Merkez Bankası'nın faiz oranlarında, mevduat faiz oranlarında negatif bölgeye indirme kararını almış olduğunu gördük. Tabii bu etkiyle birlikte piyasalarda yine sert hareketler oluştu. Tabii bu da risk algısındaki artış meydana gelmesi nedeniyle özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerindeki değer artışlarına neden oldu ve bu bakımdan da baktığımızda dolar TL'de 2.95-50 seviyelerine kadar dün bahsetmiş olduğumuz bu destek seviyesiydi. Bu seviyeye kadar bir geri çekilme olduğunu gördük. Bununla birlikte yurt içinde yine Borsa İstanbul'a bakacak olursak 73.000 önemli direnç seviyesinin üstünde bir açılış yaptık. 73.400'e kadar bir yükseliş meydana geldi ve o seviyelere yakın hala fiyatlamalar devam ediyor. Yani açıkçası baktığımızda yani özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın hani Mart ayında ek teşvikler alınabileceğine dair açıklamaları ve Fed'in nispeten piyasa dostu güvercin açıklamalarıyla birlikte yani BOJ'un da bu şekilde bir karar alması kısa vadeli olsa aslında piyasalarda bir olumlu havanın esmesine neden oluyor ve şu anda da o fiyatlamalar hala bu şekilde devam ediyor diyebiliriz. Yani Ocak ayı son işlem günündeyiz. Yani önümüzdeki aya birazcık değinecek olursak eğer neler olabilir bir kısa vadede ya da orta vadede beklentiler açısından. Özellikle Merkez Banka'dan aldığı bu açıklamalar, yaptığı bu açıklamalar, aynı zamanda Çin yeni yıl tatilinin 8 Şubat'ta başlıyor olması ve 7 gün sürecek olması en azından Şubat ayının ilk yarısında Ocak ayında yaşanan yoğun türbülansın yerini bir miktarda sakin bir havaya bırakabileceği şeklinde yorumlanabilir diye düşünüyoruz kanımızca. Bu açıdan fiyatlamaları gelecek veriler eşliğinde ve merkez bankalarının bu hamleleri eşliğinde takip etmeyi sürdüreceğiz.
Çok kısa şu petrol fiyatlarına bakalım istiyorum. Çünkü dün gelen açıklamalar, yeni açıklamalar var, kafa karıştırılıyor. Nedir oraya bakışınız? Bu fiyatları nasıl buluyorsunuz? Kısa vadede sizce yön nereye doğru sarkacaktır?
Evet, dün Rusya Petrol Bakanı'ndan gelen bir açıklama vardı. Suudi Arabistan'ın petrol fiyatlarındaki, daha doğrusu petroldeki üretimdeki arz kısıntısı için %5 oranında kısıntıya gidileceğine dair bir teklif yaptığına dair bir açıklamaya Rusya'nın da katılabileceğinin açıklaması ve kısa sürede hem bunun OPEC tarafından hem de bugün Rusya Enerji Bakanı'ndan yine gelen açıklamalarda bunun hala teyit edilmediğinin açıklanmış olması Petrol fiyatlarının yeniden özellikle Brent petrolde geri çekilmesinin neden oldu ve 33.60 gibi bir seviyede aslında destek bulduğunu da görüyoruz. Yani bu açıdan önümüzdeki ay OPEC toplantısı gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi ona bakmamız gerekiyor. Eğer böyle bir toplantı eğer gerçekleşirse ve tabii üretim bir arz kısıntısı kararı çıkarsa petrol fiyatlarında yukarı yönlü hareket devamı gelebilir açıkçası ama çok da böyle bir ihtimalin olabileceğini de aslında düşünmüyoruz diyebiliriz. Bu şekilde görüş belirtebiliriz.
Barış, çok teşekkürler. Kolay gelsin diliyoruz sana da. Venbey Yatırım'ın görüşleri bu şekilde.